Evet. Malatya, Hatay, Gaziantep, Malatya var. Malatya nerede?
Deniz var. Deniz, Deniz geldi.
Evet. Malatya, Afyon kaç kilometre? Soru. Evet, ödül Malatya'ya gidiyor. Arkadaşlar, Malatya'dan daha uzaktan geldim diyen var mı aranızda? Ben Malatya'dan daha uzak mesafeden geldim, bu plaket benimdir diyen yoksa Malatyalı hemşerilerimi kürsüye davet ediyorum. Alkışlarla.
Deniz Yaylagül. Deniz Yaylagül.
Deniz Yaylagül. En eski aracı sormuyorum. Bir önceki toplantımızda da yine bu siyah bin dokuz yüz elli iki modeldi değil mi arkadaşlar? elli üç. elli üç mü? Yine kazandı. Bu gidişte bu ödülümüzün müdavimi bu araba olacak. Yeter ki yürüsün, yeter ki kazasız belasız olsun. Her sene biz bu arabaya ödülümüzü vermeye hazırız arkadaşlar. Bu arabayla bir alkış. Evet, Malatya neredesin? Evet. En uzak mesafeden gelen araç plaket.